Cumhurbaşkanımız hakkında diploması var mı yok mu konusunda tereddütte kaldım.
Ben burada Y S K üyelerine söylüyorum. Ya siz nasıl kabul edersiniz ya bu sahte diplomayı? Bak burada isim vererek söyleyeceğim. Evet, Yusuf Ziya Özcan da on beş gün önce konuştuğum şeyler soydu. Yusuf Ziya Özcan'ın bana söylediği nedir biliyor musunuz? Eski YÖK Başkanı. Hocam dedi, ben dedi arkadaşlardan rica ettim. Marmara Üniversitesi'nde iki hafta boyunca aradılar taradılar. Erdoğan'ın diploması var mı diye dedi. Bırakın dedi. Yani Yusuf Ziya Özcan eski YÖK Başkanı Marmara Üniversitesi'ndeki arkadaşlardan rica ediyor. Diyor ki görevlendiriyor ya, emir veriyor. Diyor ki arayın bakalım şu Erdoğan'ın diploması var mı diye. İki hafta boyunca arayıp tarıyorlar. Ya başkanım diyor. Bırak diyor diplomayı diyor. Adamın okuduğuna dair ne bir belge var, ne bir kayıt var, ne hiçbir evrak yok diyor. Daha ne desin adam ya? YÖK Başkanı ya. Yani Tayyip Erdoğan diyor ki benim diplomam var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Yüksek Öğretim Kurumu'nun başındaki adam görevi zamanında